Mutlu günler sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Tabii bugün biraz geç başladık yayınımıza çünkü Merkez Bankası'nın para politikası kararını bekliyorduk. Karar da verildi. Aslında beklenen oldu. 45'te politika faizini sabit tutma kararı alındı. Hem bunu değerlendireceğiz hem metinde neler yer alıyor. Her zaman faiz kararı kadar aslında geleceği gösterecek metindir. Metinde neler var hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey de karşımızda, başlayalım. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, metne geçeceğiz ama öncelikle sabit bırakıldı. Bunun için ne diyeceksiniz? Aslında beklenen oldu, değil mi?
Beklenen oldu. Zaten bunu bekliyorduk. Daha önce de ilavette açıklamışlardı. Yani Gaye Hanım döneminde de ne demişlerdi? Artık faiz döngüsünün, faiz artış döngüsü sonuna geldik demişlerdi. Şu an faiz artış döngüsü bitmiş durumda. Bundan sonra işte bunu açıklamak da yanlıştı. Aslında ellerindeki önemli bir oyuncağı terk etmiş oldular. Çünkü psikolojik olarak iyi bir yönlendirme yöntemi olarak kullanabilirlerdi. Onu da terk etmiş oldular. Geçmiş toplantıya göre şu an Merkez Bankası Başkanı biraz daha söylemini sertleştirmiş ama bu söylem sertleştirmesi artık bu kabul edilebilir bir durum değil. Dünyanın da kabul edeceğini tahmin etmiyorum. Bizim de kabul edeceğimiz bir durum değil. Çünkü enflasyonu düşürmeyecek.
Evet. Güvercinle Şahin arasında nasıl bir kuş vardır acaba diye hani onu düşünüyordum bu arada. <laughs> Benzetme olarak hangisi olsa diye.
Yok. Şahin yırtıcı bir kuş. Güvercin son derece naif bir kuştur. <laughs> Öyle bakmak lazım.
İşte ortasını bulmaya çalıştım ama bulamadım maalesef.
Evet, o ikisinin arasında bir kuş yok.
Evet. Peki, birazcık da metne bakacak olursak şöyle diyor: enflasyon görünümünde belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır diyor.
Tabii.
Hep konuşuyoruz zaten, onların da anlattığı var. İşte Mayıs'ta enflasyon yükselecek diyorlar. Peki enflasyon yükselecekse o zaman bu para politikası duruşu sıkılaştırılacak demek bir faiz artışı da olabilir anlamına mı geliyor?
Faiz artışını bence yapacaklarını tahmin etmiyorum. Başka yollara başvuracaklardır. Onun bir sürü yöntemi var Merkez Bankası'na. Bakın, istediklerini yapsınlar. Daha önce diyorlardı ki enflasyon görünümünde belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörmesi durumunda para politikası gözden geçireceğiz diyorlardı. Şimdi öyle demiyorlar. Sıkılaştıracağız. Duruşu daha sıkılaştıracağız diyorlar. Bir ton, yarım tonluk bir sertleşme söz konusu. Hani görünümünü negatiften pozitife çevirdim der gibi. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
<laughs>
Durağandan pozitife çevirdim, evet.
Yani bu çok şey değil. Etkili değil. Bunlar ben etkili olacak kanısında değil. Çok açık söyleyeyim. Çünkü hedef hala para politikasının tamamına baktığınız zaman burada görünen şu. Hedefi hala tam enflasyon olarak koymamış.
Peki diyelim ki şu an 65'te enflasyon değil mi? 64,86. Tamam. Aylıkta 6,5. Şubat'ta da 5,5 geldi. Şimdi bu sıkı duruşunu sert yapacağım mı? Devam ettireceğim mi? Yoksa daha mı sertleşeceksin? Yoksa biraz yumuşatacak mısın? Ya ocağın altına geldi mi diyeceksin. Şimdi neye göre ne yapacaksın? Bilmiyorsun. Onun için ana hedef enflasyon olmalı. Burada ağırlıkla dolarla uğraşmış. Yabancı paralarla uğraşmış metinde. Bu yanlış. Bizi hedefin dolar ve euro göstermesi yanlış. Bizim asıl sıkıntımız enflasyon.
Evet.
Sen buna göre ne tedbir alacaksın? Ben bunu bilmek zorundayım. Şimdi burada devamını bilmiyoruz. Peki 6,5'luk enflasyon Ocak, 5,5'ta Şubat'ta geldi. Sen şimdi bunu iyi mi algıladın, kötü mü algıladın? Ben nasıl bileceğim? Bilmiyorum. Nasıl tedbir alacaksın bilmiyorum. Ama diyorsun ki ben dövizdeki artışı enflasyonun altında tutmaya çalışacağım. Türk lirası reel olarak değerlenecek.
Hı.
Ben de diyorum ki Türk lirası reel olarak değerlendiği zaman yabancı mallar Türkiye'ye ucuza giriyor. Benim mallarımın yurt dışına satışı düşüyor. Niye? Çünkü benim mallarım yurt dışına pahalı hale geliyor. Türk lirası değerlenmiş oluyor. Bu yanlış.
Evet.
Ya burada enflasyon hedeflesene niye? El alemin para birimini hedefliyorsun ki?
Ama Bayram Bey öyle demeyin. Enflasyon da hedeflenmiş yani orta vadede %5 hedefine ulaştıracağız diyorlar.
Vallahi ya bakın ben 60 yaşındayım yani Ebru Hanım. <laughs> 60 senedir bu böyle bir türlü oraya gelmiyor. Bir tek Atatürk dönemi dışında oraya hiç gelmemişik ki. Bir tek Atatürk döneminde var o. 5'ler, 5,5'lar, 4'ler, 4,5'lar, 6,5'lar bir tek o dönemde var. Onun dışında yok.
Neyse ben yaşımı söylemeyeceğim ama %5'i ben de hiç görmedim.
Yani
Peki ya orta vade derken bu %5 hedef için nasıl bir orta vadeden bahsediyorlar?
şimdi bak
Hani orta vadeli plan bellidir ya yılları.
bilmiyoruz. Orta ne onlar için? Bir sene mi? 6 ay mı? 5 yıl mı? 10 yıl mı? Bilmiyoruz ki. Şimdi Amerika için 30 yıl uzun vadedir. 10 yıl orta vadedir. Kısa vadede 1 ile 5 yıl arasıdır. Peki bizde ne? Bilmiyoruz. 3 ay mı? 1 ay mı? Bilmiyoruz. Zaten bir yıldan uzun bir faiz politikası yok Türkiye'nin. Faizi yok yani. Mevduatı yok. Mevduatta en fazla bir yıl yatırabiliyorsun. Ötesi yok. Bilemiyoruz ki hiçbir şeyi. Yani o kadar belirsizlik var ki burada sanki Merkez Bankası'nda bir sürü oyuncaklarım var benim. Laptopun başında oyun oynuyorum gibi geliyor bana şu politikalar. Şurada kalıcı olarak net ben enflasyonun düşmesi için şunu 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 yapacağım diye somut bir şey yok. Evet, Merkez Bankası elinde oyuncak çok.
Overnight piyasa var, yani gecelik dediğimiz piyasa var, para piyasaları var, haftalık var, 15 günlük repo piyasası var, haftalık repo piyasası var. Benzeri bir sürü şey bulabilirim ben size. Bir sürü oyuncak var. Ama biz oyuncaklarla oynama zamanında değiliz. Benim enflasyonum Amerika'daki gibi %3, 2,5, 2,80 ya da 3,5 değil. Benim enflasyonum 65 diyorsunuz. Biz de diyoruz ki %120.
Evet.
Her şey de bu. Merkez bunu TÜİK de hissedilen enflasyonu ilan etti. Sen enflasyon %120 iken elindeki oyuncaklarla oynayamazsın. Oyuncağı bırak, gerçeklere dön. Enflasyonu nasıl indireceğim? De ki kamu maliyesi bana uymuyor. Evet, uymuyor. Doğru. Sırf para politikayla enflasyonu düşüremezsin. Artık bunu Merkez Bankası'nın söyleyecek zamanı geldi. Artık gecikmesinin bir anlamı yok. O zaman döneceksin maliye politikalarına, diyeceksin ki Maliye Bakanlığı'na, Hazine Bakanlığı'na, ya kardeşim benim aldığım tedbirler bu.
Evet.
Sen benim uygulamalarınla benim tedbirlerimi bozuyorsun. Gereksiz yere savurganlık yapıyorsun. Enflasyonu düşürmemiz lazım. Senin tasarruf etmen lazım. Tasarruf tedbirler paketini açıklaman lazım. Diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Dersen de uymazsa dersin ki o zaman ben daha sert politikalar alacağım. Kusura bakma dersin, uygulayacağım dersin. Ne yaparsın?
Hı hı.
Çekersin faizi 500'e, dökülen dökülür, kalan kalır. Çünkü başka türlü enflasyonu düşüremeyeceksin. Yok öyle bir şey. Biz bunu 94 krizinde yaşadık. Merkez Bankası'yla hazinenin uyumlu gitmesi gerekiyor. Ama asıl olan şey Merkez Bankası'na hazinenin yaklaşmasıdır. Ama hazine siyasi bir kurum olduğu için Merkez Bankası oynamaya çalışıyor. Merkez Bankası da burada sert duruş gösteremiyor. Hazine sert gösterecek. Yapacak bir şey yok.
Evet. Aslında Hazine ve Maliye Bakanı tavsiye etmişti Merkez Bankası Başkanı'nı, daha uyumlu bir çalışma olması öngörülüyordu herhalde şimdi yeni başkanla ama görünen çok öyle değil demek ki. Peki Bayram Bey, buyurun.
Bakın, ben çok sanmıyorum. Yani hazine ile Merkez Bankası çok uyumlu olduğunu sanmıyorum. Merkez Bankası halen uluslararası merkez bankaları gibi kişilik kazanmış değil. Tek başına hareket ediyor.
Hı hı.
Sen önermiş olabilirsin. Ama bizde atama oluyor, önerilmiyor. Amerika'da öneriliyor. Ama bizde atama oluyor. İstediğin gibi oynayabiliyorsun. Oynamaman lazım Merkez Bankası Başkanı'nda.
Evet.
O zaman başkan ve üyeleri korkuyor. Görevden alınma korkusu her gün baş başa insanlar. Ya böyle bir çalışma ortamı olmaz ki. Böyle bir çalışma ortamı olmaz.
Olursa da sonuçları öyle.
Bakan diyor ki ya bunu direkt ben başkan önerir. Amerika'da Amerikan başkanı öneriyor senatoya. Senato karar veriyor. Bu kadar.
Evet.
Peki biraz da kurlara gelelim mi? Siz dediniz ki politika faizinde enflasyondan daha çok aslında kurlar, yani döviz yer almış dediniz.
Gelelim.
Sabah saatlerinde baktığımızda 31 liranın üzerindeydi dolar. Euro da yükselişini devam ettirdi.
Evet.
Ne zamanki politika faizi açıklandı. Gerçi 30.99'a düştü ama o psikolojik sınır 31 lirayı göstermediler, düşürdüler. Şimdi yine 31'e 1 çıkıyor, tekrar 30.99'a iniyor. Ne diyeceksiniz, oradaki traderlar çalışmaya devam ediyorlar mı? Para yakmaya devam ediyor muyuz yani?
Vallahi benim <laughs> Şimdi Merkez Bankası'nın orada yaptığı bir tane şey var. Piyasaya döviz satarak müdahale ediyor. Şu an görünen o. Doğrudan mı yapıyor, dolaylı yapıyor mu? O kendi bilecek bir iş. Ama şu an yaptıkları açıklamada biz döviz kurlarını enflasyonun altında tutacağız ve Türk lirasının reel değerlenmesini sağlayacağız. Bu da dezenflasyon programımıza destek verecek diyor. Yanlış diyor. Bu yöntem yanlış. Açık net söyleyelim. Yalnız biz enflasyonu ithal etmiyoruz. Biz enflasyon üretiyoruz. Amerika'nın doları bile enflasyon karşısında eritecek bir politika izliyoruz. Yani bu kadar komedi ki. Amerikan doları bile satın alma gücü Türkiye'de düşüyor. Ha bunu yapıyoruz yani. O zaman senin samimi bir enflasyon düşürme politikan lazım. Dolayısıyla diyor ki ben doları, euroyu enflasyonun altında tutacağım. Hedefim bu, enflasyonu düşürmek için. Yanlış. Birinci hedefi doları, euroyu enflasyon altında tutmak olan bir Merkez Bankası bana göre doğru yapmıyor. Birinci hedefi senin enflasyonu düşürmek olmak. Onun için öncelikle boş ver doları, euroyu. Sen öncelikle beni başka yere bakıyorsun. Daldaki kuşa bak diyorsun ya. Sel geliyor. Sen dereye bak diyorsun ya. Sel geliyor ya. Selin geldiği yere o dereye baktırmıyorsun. Nehre baktırmıyorsun. Bana dereye baktırıyorsun. Yanlış. Yani bana göre hedeflemeleri yanlış.
Evet. Gerçekten bugün
Yani buradaki, çok özür dilerim. Kurdaki oynamalar, küçük küçük oynamalar bir şey değil ama kurda çok ciddi baskı var. Ama buna rağmen kur yükseliyor. Ben de şey yaptım. Dünden bu yana baktığım zaman kur ciddi anlamda yükseldi. Serbest piyasada ciddi anlamda yükseldi. Ne kadar tutacaklarını bilemem. Mesela sabah ben gelirken 31.35'ti kurlar şeyde döviz büfelerinde alış satışları. Alışları ise 31.80'deydi. 30.80'deydi. Bu yanlış bir kur politikası. Burada turistleri söğüşlüyorsun. Yanlış. Mesela serbest piyasada öyle değil. Serbest piyasada baktığın zaman aradaki 0.10 ve 0.2 kuruş oynuyor. Şeyde çok yüksek oynuyor. Döviz büfelerinde. Bu yanlış bir politika yani.
Ama şunu söyleyebilirim, önümüzdeki dönemde bütün dünyada altın çok çıkacak. Paralar yerlere serilecek gibi duruyor. Çünkü bugün Avrupa Birliği'nden gelen veriler çok kötü. Gerçekten çok kötü. Genelde PMI verileri yüksek görünüyor. Asıl yükseklik hizmet sektöründe, üretim sektöründe çok ciddi düşüş var. İşte bu çok kötü. Avrupa içinde, İngiltere içinde son derece ciddi çanlar çalıyor. Almanya için, Fransa için.
Evet. Altın onsunda da gerçekten yükseliş devam ediyor. Bugün de gram altın fiyatları yeni tarihi zirvesiyle 2030 liraya kadar gördü. Bakalım daha nereye kadar devam edecek. Peki bugünü böyle noktalayalım. Bakalım bunun yansımaları yarına da kalacaktır ama yarın çok başka gündemlerle de karşılaşacağızdır mutlaka. Onları değerlendirmek için biz yine burada olacağız. Yarın görüşmek dileğiyle o zaman. Hoşçakalın.
Hoşça kalın Ebru Hanım.